Dünyaya biz memoriad olarak çocukları özellikle popstar değil, matstarların da olabileceğini ve popstarlıktan daha çok matstar ve memory starlığa özen göstermelerini, özenmelerini özendirmeye çalışacağız. Hafızanın ve beynin etkin kullanılması için gerekli bazı şeyler var. Bunlardan bir tanesi beynin kayıt mekanizması orta kısımdadır beynin. Üst kısımda yukarıdan baktığınızda beyin iki yarım küreden oluşur. İşte sağ ve sol bir cevizin içi gibidir. Aslında bilgi oraya kaydediliyor. Ancak bilginin oraya kaydedilmesine karar veren kısım orası değil. Altta orta beyinde hipokampus denen bir bölüm. Hipokampus çalışırsa bilgi kaydedilebiliyor o cevizin içi gibi olan kıvrımlı kısma. Çalışmazsa kaydedilmiyor. Peki hipokampus ne zaman çalışıyor? Hipokampus duygularla çalışıyor. Onun için mesela geçirdiğiniz bir kazayı, size yapılan bir sürprizi ya da korktuğunuz bir olayı ya da mutlu olduğunuz bir olayı hayat boyu unutmazsınız, tekrar etmediğiniz halde. Halbuki şöyle düşünün, öğrenci hafızasında tutmak istiyor, tekrar ediyor, tekrar ediyor, yine unutuyor. Ama öbür olayları unutmuyorsunuz bakın. Neden? Çünkü hipokampusun iyi çalıştığı anlar. O zaman birinci kural şu. Duyguların öğrenmenin içinde olması lazım hipokampusu çalıştırabilmesi için. Yani bu beynin iyi çalışması bir kombinasyon. Sonra üstte beynin üst kısmı bilginin kaydedildiği kısım. Nasıl kaydedilmesi lazım? Bilgilerin ilişkilendirilerek, eski bilgilerle yeni bilgiler arasında ilişkiler kurularak ilişkilendirilmesi lazım. Ayrıca bu ilişkilendirilme sırasında beynin iki yarım küresinde kullanılması lazım. Yani sol taraf matematik yapıyor, sağ taraf matematik yapmıyor ama sağ tarafta hayal gücüyle çalışıyor. Sağ yarım küre ile sol yarım kürenin fonksiyonlarını birleştirdiğiniz zaman ki dahilerin hayatları incelendiğinde beyinlerinin iki yarım küresini birlikte ve dengeli kullandıkları anlaşılıyor. Ve yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Dahiler dahi oldukları için beyinlerin iki yarım küresini birlikte ve dengeli kullanmıyorlar. Aksine beyinlerinin iki yarım küresini birlikte kullandıkları için dahi oluyorlar. O zaman şu var bakın. O deha denen potansiyel hepimizde var. Sadece yapmamız gereken beynin sağ ve sol yarım küresini birlikte kullanmaya ihtiyacımız var.